Herkese merhabalar. Bugün 1'e 16 oranında küçültülmüş MAN TGS damperli kamyonun kutu açılışını ve incelemesini yapacağız. Öncelikle kutusundan çıkartalım. Evet, kamyonumuzu kutusundan çıkarttık. Şimdi özelliklerine bakalım. Öncelikle kamyonla birlikte gelen şu yedek parçayı yerine takalım. Hemen ön kısmına takabiliyoruz. Şurada yeri mevcut. Buraya gelip birazcık itmemiz yeterli. Buraya kar küreme gibi çeşitli aparatları takabiliyoruz. Bruder'in web sayfasından buraya takılabilecek aparatları görebiliriz. Şimdi özelliklerine bakalım. Bu MAN modelinin TGS versiyonu. TGS versiyonları var, bir de TGA versiyonları var. TGS'lerde kapı ve şu kısımdaki aynalar açılabiliyor. Şimdi deneyeceğiz. TGA'larda kapılar açılmıyor, aynalar da katlanmıyor. Ama kafa kısmını motoru görmek için ileriye doğru itebiliyoruz. Ama bu TGS olduğu için kapıları ve aynaları sadece açabiliyoruz. Aynaların açması oldukça kolay. Hemen şöyle katlayıp tekrar eski haline getirebiliriz. Şimdi kapıya bakalım. Kapı için şuradaki bantı çıkarmamız gerekiyor. Evet, artık kapıyı açabiliriz. Kapı açılışı oldukça şık gördüğünüz gibi. Aynı kısım diğer taraf için de geçerli. Şu kısımda birer küçük sabit ayna daha görüyoruz. Katlanan aynası burada. Kapıyı kendimize doğru birazcık çektikten sonra açılıyor. Oldukça güzel bir mekanizması var. Şöyle hafif yaylanma hissi veriyor. Sonra bu kısımdan itiyorum ve kapatıyorum. Oldukça güzel. Şimdi çevirelim.
İç tasarımı da son derece güzel. Özen gösterilmiş iç kısmına görüyorsunuz. Direksiyon kısmı var. Direksiyon dönebiliyor ama tabii ki tekerlekleri etkilemiyor. Tekerlekler demişken tekerlekler yumuşak plastikten yapılmış. Arka tekerlekler biraz daha kalın. Hatta ön tekerleğin iki katı kadar kalın. Ayrıca tekerlekler amortisör hissi vermek için aşağı yukarıya hareket edebiliyor. Alt kısmına da bakalım. Alt kısmı da bu şekilde. Bütün tekerleklerin aşağı yukarı hareket ettiğini görebiliyoruz. Şu kısımdaki detaylar da son derece güzel. Şimdi tekrar eski haline alıyorum. Kasa kısmına bakalım. Kasayı şu kısımda kilitleyebiliyoruz. Şimdi kaldırıyorum. Bakın farklı açılarda durabiliyor kasa kısmı. En son şu açıdan sonra yaklaşık 15 dereceden sonra iniyor. Yani şurada bir sertlik hissi var. Biraz daha kaldırıyorum. Tabii kasa dolu olursa bunu ne kadar sağlar, ne kadar verir onu bilemiyorum. Tabii belli bir aşamadan sonra şuraya geldikten sonra elimizle biraz ittiğimizde kasayı yukarıda tamamen kilitleyebiliyoruz. Tekrar açmak için yine benzer şekilde bastırmamız gerekiyor. Kasanın açılmış şekli böyle gördüğünüz gibi. Tekrar elimle itiyorum. Bakın yavaş yavaş iniyor. Yani benim bastırmam gerekiyor. Kendisi doğrudan inmiyor. Yavaş yavaş bastırıyorum. Evet, indi. En son kilitlendi ve işlem tamam. Kasa kısmı da son derece güzel tasarlanmış aslında. Şimdi arkasına bakalım. Arkası da bu şekilde. Şu yan kapakları ayrıca açabiliyoruz. Yani bunu açarken bu arada doğrudan geriye doğru değil de hafiften yukarıya çektirip geriye itersek çok daha rahat açabiliriz. Aynı şey yan taraf için de geçerli. Hafiften yukarıya kaldırıp ittirdiğimde kolaylıkla açabiliyorum. Şimdi diğer kısmını da açalım. Şuradan biraz yukarıya kaldırayım yine. Evet, güzel. Yan kapakların açılması da oldukça güzel. Yani forkliftimiz varsa yükleme yapabiliriz. Kepçemizle kum doldurabiliriz. Kapatması da son derece kolay. Şu kısımda doğrudan itmek yerine hafiften yukarıya kaldırırsak, yani kaldırırsak derken çektirirsek diyelim. Hafiften çektirirsek takması daha rahat oluyor. Arka kısımda yine öyle. Birazcık ittiriyorum.
Buraya kolaylıkla takabiliyoruz. Şimdi de kapatmış olduk. Malzeme kalitesi zaten son derece güzel. Plastik yapısı oldukça güzel. Sert ama son derece kaliteli hissiyatını veriyor. Aynı zamanda elimizde başka oyuncaklarımız varsa son derece oyun oynamak eğlenceli hale gelebilir. Örneğin bir forkliftle birlikte deneyelim. Bu da yine Bruder'in Linde marka forklifti. Şimdi forkliftle kamyonumuza bir yükleme yapalım. Ayrıca kamyonumuza B-World karakterlerini de rahatlıkla yerleştirebiliriz. Şimdi bir tanesini deneyelim. Kapıyı açıyorum. Hemen ayarlıyorum. Direksiyon kısmına koyacağım. Evet, karakterimizi yerleştirdim. Kapıyı kapatalım. Fena değil, oldukça güzel oldu hatta diyebiliriz. Şimdi ise bu oyuncaklarla oynamanın en eğlenceli kısmına geçelim. Bir tarafta man tgs kapakları açılabilir damperli kamyonumuz. Diğer tarafta biraz kum ki oyunu çok eğlenceli hale getirebilir. Diğer tarafta ise tabii ki kepçemiz. Şimdi biraz kum yüklemesi yapalım.